Ağzımızda bir problem olduğunu düşünelim, düşünmeyelim, bu sinsi hastalık sizin yakanıza yapışabilir. Diş çürükleriyle biz elimizdeki birçok enstrümanla çok başarılı mücadele edebiliyoruz. Yani ya dişinize yaptığımız dolguyu ömür boyu kullanabilirsiniz. Kesinlikle normal değildir. İşte bizim bu yıkıcı periodontitis dediğimiz çene kemiği iltihapları, erimeleri, dişlerin kayıplarına giden hastalığın birinci evresidir. Merhabalar, ben diş hekimi, ortodonti uzmanı Doktor Kıvanç Cebesoy. Bugün sizlere dişlerimizi tehdit eden hastalıklardan bahsedeceğim. Diş çürükleri, dişlerimizin zayıflayıp kırılması, diş eti iltihapları, çene kemiği erimeleri, dişlerimizin sallanması sadece bunlardan birkaçı. Dişlerimiz nasıl bir tehdit altında ki biz yaşam boyu bir mücadele veriyoruz dişlerimizi kaybetmemek için. Ağzımızda bir damla tükürükte milyonlarca bakteri yaşadığını biliyoruz. Aslında ağzımız çok da steril bir ortam değil. Zaten steril olmasını da beklemiyoruz. Dişlerimizdeki yerleşmiş bu mikroplarla mücadele etmek zorundayız. Yediğimiz gıdalarla mikropların etkileşimi ilk 30 dakikadan sonra gıdaların asite dönüşmesiyle ağız içi dokularda aslında bir kimyasal reaksiyon oluyor. Nasıl asit bir dokuyu çürütürse dişlerimizin minesi de zamanla zamanla bu asit saldırılarıyla aşınıyor ve çürümeye başlıyor. Diş etleri bu asit saldırılarıyla şişiyor. Çünkü vücut o bölgede daha fazla kan damarı üretmeye çalışıyor. Oradaki mikroplarla savaşmak için. Bu sefer diş etlerimiz şişiyor, asit oranı artıyor ve birçok hastalığa davetiye ediyoruz. İlk yapmamız gereken şey nedir? Kişisel bakımımıza çok önem vereceğiz. Ağzımızda 28 tane diş oluyor. 20 yaş dişlerinde sayarsak 32 diş. Ve bunların bütün bu hastalıklara nasıl savaşabiliriz? Yapmanız gereken evde kişisel bakımınızı en üst seviyede tutmak. Dişlerinizi günde 2 defa en az 2 dakika orta sert diş kıllarına sahip bir diş fırçasıyla fırçalamanız yeterli olacaktır. Ama yıllık olarak da mutlaka diş hekiminize gidip bu diş hekiminin profesyonel temizliğine ihtiyacınız var. Eğer bu protokollerden birine uymazsak, yani günde bir defa fırçalarsak, yılda bir değil de 3 yılda bir dişe gidersek bu sefer bu problemlerle karşı karşıya kalırız ki diş kayıpları bizim en sevmediğimiz şeydir. Bir organımızı kaybediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir diş çekimi 28 tane var, ne olacak diye düşünmeyin. Çünkü bir diş kaybıyla aslında o bölgedeki dişler Kayıyor, kapanışınız değişiyor. Ön bölgeye bile, yani arkada çektirdiğiniz bir diş yıllar içinde ön bölgedeki dişlerin de ayrılmasına ve gülüşünüzü bozmasına neden olabiliyor. Şimdi biz burada özellikle Türkiye'de bu kişisel bakımı biraz daha böyle hızlı yaptığımız ya da çok özen göstermediğimiz maalesef ülke statüsünde tabii bu yeni nesille beraber, bilinçle beraber çok daha artıyor. Ve çok fazla diş hekimi kontrolünü sevmediğimiz, gitmediğimiz, bir problem olmadığı sürece farkına varmadığımız düşünce yapısıyla hayatımıza devam ettiğimizde maalesef, maalesef ne görüyoruz? Diş kayıpları görüyoruz. Bizim burada çok üzüldüğümüz ve Türkiye'deki diş çekimlerinin %70'inin nedeni olan çene kemiği hastalıklarından bahsedeceğim size biraz. Çene kemiği hastalıkları çok sinsidir. Siz hiçbir şey fark etmezsiniz. Dişleriniz çok sağlıklı görünebilir, diş etleriniz yine sağlıklı görünebilir ama bütün hastalık dişle diş etinin arasından girip çene kemiğinize yerleşmiş milyarlarca bakteriden bahsediyorum size. İşte yılda bir ya da 6 ayda bir düzenli bir profesyonel temizlik yaptırmadığımız zaman ağzımızda bir problem olduğunu düşünelim, düşünmeyelim, bu sinsi hastalık sizin yakanıza yapışabilir. Genetik olarak da çene kemikleriniz zayıfsa, diş mineleriniz zayıfsa bu tür hastalıklar daha yıkıcı olabiliyor ki tabii ki şeker hastalarında da enfeksiyonların çok daha hızlı ilerlediğini biliyoruz, dile getiriyoruz ki böyle bir özel durumunuz varsa daha sık kontrollerle tutmanız lazım. Burada şunlara şahit oldum meslek hayatımda. 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda dişlerinin tamamının döküldüğüne şahit oldum. 40'lı 50'li yaşlara gelmeden gördüm. Sapasağlam, bir tane bile dolgu yaptırmamış hayatında, dişlerinden hiçbir problem yaşamamış, bembeyaz, kocaman, sağlıklı dişlerle hayatını geçirmiş insanların 30 yaşında bütün dişlerinin döküldüğüne şahit oldum. Bu kendi kendine olan bir şey değildir ya da bir elmayı sert ısırmanızdan dolayı kaynaklanmaz ya da ekmeği sert ısırmadan dolayı kaynaklanmaz. Dişin kökünü saran çene kemiklerin dikey yönde erimesine bağlı çene kemiğinin içindeki diş mukavemetinin azalmasından kaynaklı olur arkadaşlar. Bunu da ancak bir profesyonel gözle teşhis edip görebiliriz. Diğer diş kaybının asıl nedeni nedir? Diş çürükleridir. Diş çürükleriyle biz elimizdeki birçok enstrümanla çok başarılı mücadele edebiliyoruz. Yani ya dişinize yaptığımız dolguyu ömür boyu kullanabilirsiniz. Ya da ihmal ettiğiniz dişiniz dolgudan ilerledi ve dişin sinirlerine giden bir enfeksiyonla karşılaştık. Size yapacağımız çok başarılı kanal tedavileriyle yine dişinizi ömür boyu kullanabilirsiniz. Ama siz burayı da ihmal ettiniz, enfeksiyon kanaldan dişin kök kısmına yayıldı ve çene kemiği içindesiniz. Yine yapacağımız çok iyi tedavilerle o dişi yine ömür boyu kullanabilirsiniz. Yani dişin çürüğüne bağlı Ne kadar ihmal edilmiş, geç kalınmış bir durumla da karşı karşıya kalsanız bir şekilde biz diş hekimleri olarak elimizdeki son teknoloji tedavi yöntemleriyle dişlerinizi ömür boyu ağzınızda kalacak tedavi yapabiliyoruz. Ama çene kemiği erimelerinde öyle miydi? Hayır. %70 çene kemiği desteğini kaybetmiş dişleri maalesef acil çekmek zorunda kalıyoruz. Çünkü rekonstrüksiyonda tekrar o bölgeye bir diş yapacağımız zaman çok zorlanıyoruz. Neden? Çünkü elimizde hem diş yok hem çene kemiği yok. Diş çürüğüne bağlı diş çekimleri öyle mi? Hayır. Sadece dişi çekiyorsunuz. Güzel bir çene kemiği üzerine tekrar o bölgede rekonstrüksiyon, yeniden bir inşa planlayabiliyorsunuz. Aslında biz iki durumda da diş çekmeyi hiç sevmiyoruz. Ama çürüğe bağlı diş çekimlerinde çene kemiği daha sağlam ve kaliteli olduğu için daha basit tedavilerle tekrar çekilen dişi yerine güzel bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Burada altını çizerek söylemek istediğim bir cümlem olacak. Lütfen burayı çok iyi dinleyin. Hastalıktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Bugün basit bir diş çürüğünüz varsa, basit bir dolguyla, iğnesiz, ağrısız, sızısız yapılacak güzel bir dolgu dişinizin üzerinde ömür boyu kalacak. Yani 50 yıl o dolguyu kullanabilirsiniz. Tamam, işleriniz çok yoğun, kabul ediyorum, ihmal ediyorsunuz, diş hekimini pek sevmiyorsunuz gitmeyi. Ama ağrılar başladı, bir terslik olduğunu düşünüyorsunuz. Lütfen diş hekiminize gidin. Çünkü tamam bir ileri dolgu olacak ama yine ömür boyu ağzınızda kalacak şekilde yapılacak. Ama çene kemiği erimelerinde öyle mi? Sapasağlam, hiç farkında değilsiniz, hiç ağrı yapmaz bu hastalık, hiç sızı yapmaz. Farkında olmazsınız, rutin bir kontrolde karşınıza çıkabilir bu. Bir ağız kokusu şikayetiyle gidebilirsiniz, işte o zaman iş işten geçmiş oluyor. Bizim bu yaptığımız bütün rekonstrüksiyonlarda yine tedavi planlarımızda altını çizerek söylüyorum, en az zarar veren teknikleri kullanıyoruz ve bilim adamları da bunun üzerine çok büyük araştırmalar yapılıyor. Mesela bütün dişlerini kaybettiğinde bu çeneyi nasıl yapacağız? Yemek yemeyi, gülümsemeyi, konuşmanızı etkileyen bu dişsizlik durumundan sizi nasıl kurtaracağız? Burada implantlar devreye giriyor. Peki implant yaparken 16 tane dişimizi çektiğimizi düşünelim üst çenede. 16 tane mi implant yapacağız? Hayır, bu çok tehlikeli ve kemiği zayıflatan bir tekniktir. En az sayıda implantla dişlerinizin tekrar rekonstrüksiyonunu, inşasını yapmak zorundayız. Bu da gerçekten çok çok önemli. Ama diş çürüğüne bağlı bir diş kaybında tek bir dişe tek bir implantla problemi çözebilirsiniz ve bunu ömür boyu kullanabilirsiniz yine. Aynı kendi dişiniz gibi. Ama tabii yapılan bütün bu tedavilerde, bütün bu sizi iyileştirme yönünde uyguladığımız çabalarda her zaman şu var. Yaptığımız hiçbir madde, hiçbir protez sizin kendi dişinizden daha sağlam ya daha biyolojik uyumlu olmayacak. Dolayısıyla artık burada ipleri tamamen elinize verip kontrol sizde olması lazım. Dişlerinizi, diş bakımlarınızı, yıllık kontrollerinizi asla atlamamanız gerekiyor. Bu şekilde yapılan bütün tedavileri çok çok uzun yıllar sağlıklı, güzel, estetik bir şekilde kullanmanız mümkün.
Sizlere dişlerimizi tehdit eden hastalıklar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Şimdi sizlerden bana gelen soruları büyük bir zevkle cevaplayacağım. Dişlerimizdeki hastalıkların vitamin eksikliğinden olur mu? Dişlerimizin hastalıkları bir, dişin genetik yapısıyla çok ilgili. Protein oranı yüksek dişler çok hızlı diş çürümesine neden olur. Bu genetiktir. Dışarıdan kullanacağımız bir preparatla dişin genetiğini değiştiremeyiz. Burada biraz daha dikkatli ve uyanık olmamız gerekiyor. İkinci olarak dişi şeker çürütür. Şeker yediğimizde mutlaka 30 dakika içinde dişlerimizi fırçalamamız lazım. Yoksa çok kuvvetli bir asit hem dişinizi hem diş etlerinizi yakacaktır. Bunu unutmayın. Tuzlu su diş eti çekilmesine iyi gelir mi? Evet, tuzun yara iyileştirici özelliği vardır, mucizevi etkileri de vardır. Biz de bazı yaptığımız ameliyatlarda, operasyonlardan sonra tuzlu suyla gargarası tavsiye ediyoruz. Ama tuzlu su var olan diş etinin altında yerleşen, oraya ulaşamayacağı bölgelerdeki enfeksiyonları örteceği için sadece yüzeyel bir katmanı iyileştireceği için çok tehlikelidir. Bunu siz sakın evde denemeyin. Eğer bir diş eti bölgesinde kanama varsa, bir iltihaplama varsa mutlaka bir diş hekimi tavsiyesiyle beraber yapın. Çünkü diş etinin altında, kemiğin üzerinde çok ciddi enfeksiyonlar olabilir. Tuzlu su o bölgeyi baskılayacaktır çünkü. Diş eti çekilmeleri, çene kemiği erimeleri kendi kendine düzelir mi? Arkadaşlar kesinlikle bu yanlış bir bilgidir. Çünkü olay artık dişle diş etinin altından geçmiş, çene kemiğine yerleşmiş bakterilerden bahsediyorum. Hiçbir diş ipi, ağız çalkalama suyu ve diş fırçası bu bölgenin temizliğinde başarılı olamaz. Profesyonel olarak küretaj, detartraj dediğimiz bazı durumlarda ileri cerrahiler, diş eti flepleri gibi ama basit cerrahilerdir bunlar. Hemen günlük hayatınıza geri dönebileceğiniz işlemlerdir. Temizlenebilir. Vertikal dikey yönde kaybedilmiş kemiği maalesef yerine koyamaz. Sadece ilerlemesini durdurur. Bu da hastalıktan kaynaklı diş kayıplarının süresini geciktirir. Çocuklarda ağız ve diş sağlığı hangi yaşta başlar? Çocuklar doğduktan sonra 6 ay içinde ilk önce alt ön kesici dişler, sonra üst ön kesici dişler ve diğer azı dişler olmak üzere 2,5 yaşına kadar dişlerini tamamlar. Aslında bu bize verilmiş çok büyük bir şans. Çocukluk döneminde beslenme ihtiyaçlarımız için dişler çok önemli. 12 yaşına geldiğimizde de bütün süt dişlerimiz dökülür ve daimi dişlerimize kavuşuruz. Biz bu noktada 6 aylıkken dişlerinin üzerine beslemelerden sonra bir gazlı bez yardımıyla silinebilir. 2,5 yaşından sonra diş fırçası kullanılabilir 2-2,5 yaşında. Ama florsuz diş macunları, çocuklara yönelik diş macunları öneriyoruz. Çünkü yutmamaları gerekiyor floru. Yetişkinlerde verilen ikinci şansı, yani 12 yaşından sonra dişlerine çok çok iyi bakmak zorunda. Çünkü artık bu dişlerin tamamı ömür boyu sizinle beraber olacak.
Dişlerimizi fırçalarken diş etinde oluşan kanamalar, fırçalama sonrası tükürme işleminde orada gördüğünüz, lavaboda gördüğünüz kanlar normal midir? Kesinlikle normal değildir. İşte bizim bu yıkıcı periodontitis dediğimiz çene kemiği iltihapları, erimeleri, dişlerin kayıplarına giden hastalığın birinci evresidir. Biz buna gingivitis deriz. Bu noktada tuzlu suyla çalkalama yapmalar, işte o bölgenin biraz daha uzun fırçalamasıyla hastalık baskılanabilir. Burada mutlaka bir yanlış yapılıyor. Bu bölgede mutlaka bir diş hekimi desteğine ihtiyacınız var. Dişin üzerine yerleşmiş diş taşlarının profesyonel bir hekim tarafından temizlenmesi gerekiyor. Hekim tarafından temizlendi fakat bazen siz yine belli periyotlarda 3 hafta sonra 4 hafta sonra o bölgelerde kanama hissediyorsunuz. Hemen tekrar diş hekimine gitmeli misiniz? Hayır. O bölgeyi biraz daha uzun fırçalamanız plak akümülasyonu, plak kontrolü için çok faydalı ve yeterli olacaktır. Ama basit bir diş eti kanaması gerçekten ileride başınıza çok büyük işler açabilecek hastalıkların habercisi olabilir. Diş ipi kullanmak zararlı mıdır? Dişlerimizi, diş etimizi kanatır mı? Diş ipleri, arayüz fırçaları, diş fırçaları ve ağız bakım suları sizin evde yapabileceğiniz temizliklerin olmazsa olmazlarıdır. Dişlerinizin arasına yerleşmiş gıdaları ve plakları diş ipiyle temizlemeniz lazım. Çünkü diş fırçası bu bölgelere giremez. Diş ipi kullanmazsanız ne olur? Dişlerinizin temas ettiği kontak noktalarından çürümeler olur. Bu çok sessiz sedasız olur, kırılana kadar, ağrı, apse yapana kadar haberiniz olmaz. Lütfen diş ipini kullanın. Ama diş ipini kullanırken çok sert hareketlerle dişlerin arasına girip diş eti, iki diş arasındaki papil dediğimiz diş etini kesmeden, orayı kanatmadan o bölgenin temizliğini yapın. En son olarak da ağız çalkalama sularıyla fırçalanmış, diş ipi kullanmış, arayüzleri temizlenmiş dişlerini güzelce yıkayabilirsiniz. Dişlerimizi tehdit eden hastalıklar, diş eti hastalıklarımız, periodontitisler, ileri diş eti hastalıkları hakkında detaylı bilgi vermeye çalıştım. Hepinize sağlıklı, güzel bir hayat diliyorum.